Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak için tekrar sizlerleyiz. Değerli takipçilerimiz, karargahları yerle bir edildi. Çok sayıda terörist öldürüldü. Kıymetli izleyenler, Milli Savunma Bakanlığı terör örgütü P K K Y P G mensuplarınca Öncüpınar sınır kapısı bölgesine gerçekleştirilen roket saldırısı sonucu Türk Silahlı Kuvvetleri tarafından misliyle karşılık geldiğini duyurdu. Suriye'nin kuzeyindeki Fırat Kalkanı bölgesinde terör örgütü P K K Y P G tarafından kullanılan sözde karargah imha edildi. İlk belirlemelere göre ikisi sözde yönetici, yedi terörist etkisiz hale getirildi. Kıymetli izleyenler, Milli Savunma Bakanlığı'ndan yapılan açıklamada şu ifadelere yer verildi. Terör örgütü P K K Y P G tarafından Fırat Kalkanı bölgesindeki Cibrin üst bölgesiyle Öncüpınar polis yerleşkesine eş zamanlı olarak havan Ç N R A tacizi gerçekleştirilmiştir. Tacizde asker ve polisimizle üst bölgelerinde hasar zayiat yoktur. Saldırının gerçekleştirildiği yerler belirlenerek derhal Türk Silahlı Kuvvetlerimiz tarafından güçlü şekilde vurulmaya başlanmıştır. İlk belirlemelere göre aralarında terör örgütünün sözde iki yöneticisinin de olduğu yedi terörist etkisiz hale getirilmiş, sözde bir karargah imha edilmiştir. Teröristlerin saldırı girişimlerini hiçbir zaman karşılıksız bırakmayan Mehmetçik, teröristlere ait birçok hedefi etkili şekilde vurmaya devam etmektedir ifadeleri kullanıldı. Değerli izleyenler, bizler dünyadan ve yurttan son dakika gelişmeleri sizlere aktarıyoruz. Sizler de bizlere destek olmak için kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenip bildirim zillerinizi açmayı lütfen ihmal etmeyin. Bir sonraki haberimizde buluşmak ümidiyle şimdilik hoşça kalın.